Eyüp Sultan sizin için ne ifade ediyor? Benim için hem babamın hem de bizim çocukluğumuz. Çünkü babam buralarda, bu avluda büyümüş, buralarda koşturup dualar etmiş. Aynı şekil bizi de bebekliğimizden, çocukluğumuzdan, ergenliğimizden itibaren hep buraya getirdi. Hatırlıyorum da okul çıkışlarında her pazartesi koşa koşa geldiğimiz ilk yer burasıydı. Misafirlerimizi getirdiğimiz ilk yer her zaman burasıydı. Çünkü buranın atmosferi ve huzuru her zaman hep başkaydı. Daha sonraları da ölenlerimiz için hayır olsun diye lokum dağıttığımız yerlerden biriydi. Dün de biz bunlardan birini yaşadık. Ama bu kez çocuğumla beraber geldim. Çocuğum da buraları görsün, benim yaşadığım çocukluğu burada yaşasın istedim. O da burada koşturdu, o da burada eğlendi. Hatta anne ben burayı çok sevdim bile dedi. Gerçekten iyi ki Eyüp Sultan var ve ben iyi ki hep her zaman buraya gidiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bura hakkında?